23 Nisan bayramımız kutlu olsun. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sonu olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka kapan milletimin istiklal.
23 Nisan kutlu olsun. Ay yıldızı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızı bayrağım, neredeki yıldızsın? Ay yıldızı bayrağım, uyuma canım veda. Ay yıldızı bayrağım, uyuma, bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızı bayrağım, neredeki yıldızsın? Ay yıldızı bayrağım, uyuma canım veda. Ay yıldızı bayrağım, haydi dayan durma. 23 Nisan kutlu olsun. Atatürk'e bu bayrağı verdiğim için teşekkür ederim. Teşekkür
23 Nisan kutlu olsun Türkiye.